Merhaba arkadaşlar, mini mini birlerim. Birinci sınıf birinci dönemi geride bıraktık. Şimdi sıra ikinci dönemde. Bundan önceki videomuzda sizlere çizgili defter kullanım kurallarını anlatmıştım. Ve en önemli defterlerimizden biri olan kareli defter kullanımını da bugün sizlere anlatacağım. Yalnız söyleyeceğim kurallara uyarak defterinizi düzenli tutmanız lazım. Birinci sınıfta disiplin, birinci sınıfta kurallar dahilinde yaptığımız çalışmalar bizi gelecek dönemde gerçekten etkilemekte. Şimdi düzenli bir defter için kareli defter kullanımı çok önemlidir. İlk önce defterimizi nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Sonra rakamları yazacağım. Siz de bu rakamları evde defterinize yazacaksınız. Haydi o zaman başlayalım. Bu defter arkadaşlar kareli defter. Kareli defterimizin ilk kullandığımızda ilk sayfasını her zamanki gibi ne yapıyoruz? Boş bırakıyoruz ilk sayfası. Şimdi bu defterimizin gördüğünüz gibi şu kırmızı çizgisi var arkadaşlar. Bu kırmızı çizginin bana göre sol tarafına, deftere göre sağ tarafına sayıları veya maddeleri yazabilirsiniz. Ama normalde bu tarafa yazı yazmıyoruz. Şimdi ben bu defteri nasıl kullanacağım? Hep kareler var diye düşüneceksiniz. Ben size şimdi onların kuralını söyleyeceğim. Kareli defterde harflerin, alfabemizin yazılışı var. Bir de rakamların yazılışı var. Mesela şimdi burada biz sayılar yazacağız. S harfi büyük. Arkadaşlar büyük harfler iki kare boyunda olacaklar. İki kare boyunda, bakın gördünüz mü? Küçük harfler tek kare. Sağ. Şimdi Y harfini yapacağım. Bakın birinci kareye üst kısmı, ikinci alttaki kareye ise kuyruk kısmı geliyor. Devam edelim. Sayılar. Gördüğünüz gibi önemli olan burada büyük harflerin iki kare boyu uzunluğunda olması, bir kare genişliğinde olması. Şimdi başlık olduğu için ortalayarak yazdım. Alta geçeceğim zaman ne yapacağım? Sayılar dedik. Şimdi sayılarımızı yazmaya başlayalım. Bakın burada mutlaka iki kare boşluk bırakıyorum. Yazdığım kelimeden sonra iki kare boşluk bırakıyorum. Bir rakamı. Bir rakamının boyu iki kare uzunluğunda. Yanına 2 yazacağım şimdi. Ama ne yapıyorum? 1, 2 kare boşluk bırakıyorum. Mutlaka 2 kare boşluk.
2. 1, 2 kare boşluk bırakıyorum. Bakın 3 rakamı ise gördüğünüz gibi 2 kare boyu uzunluğunda ve 1 kare eninde. 1, 2 kare boşluk bırakıyorum. 4. 1, 2 kare boşluk bırakıyorum. 5. 1, 2 kare boşluk bırakıyorum. 6. 1, 2 kare boşluk bırakıyorum. 7. 1, 2 kare boşluk bırakıyorum. 8. 1, 2 kare boşluk bırakıyorum. 9. 1, 2 kare boşluk bıraktım ve 0. Şimdi bu kuralları yeniden söylüyorum. Sayılarımızı yazarken uzunlukları 2 kare boyunda gördüğünüz gibi ve kelime veyahut da herhangi bir sayı yazdığımda kesinlikle aralarında 2 kare boşluk bırakarak ilerliyorum. Birbirine karışmasın, düzensizlik olmasın diye. Mesela ben burada şimdi alta bilgi yazacağım. Bir bilgi yazayım ve yazılışları göreyim. Hemen yazalım. Bunlar rakamlarımız aslında arkadaşlar. Biz bu rakamlardan sayılar oluşturuyoruz. Sayılar oluşturuyoruz. Bunlar neymiş? Rakamlar. Şimdi rakamlar dedik, buraya da rakamlar diyelim. Bakın rakamlar yazarken ne yapıyorum? Her bir harfimi bir kareye sığdırıyorum. Büyük harflerin uzunluğu 2 kare boyunda. Bu rakamlardan ben sayıları oluşturacağım. Rakamlarım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 0 rakamlarımız var. Ben bu rakamlardan sayılar oluşturacağım. Mesela bir sayı hemen sizlere söyleyeyim. Bildiğimiz bir sayı. Bu nedir? 1. Hemen yanına 1 yazacağım. Bakın B harfi burada 2 kare boyu uzunluğunda. Küçük harfler tek kare uzunluğunda 1. 2 sayısını yazacağım. 2. Düzenli, özenli yazıyorum. Küçük harfler bir kareye sığacak. Büyük harfler 2 kare boyu uzunluğunda olacak gördüğünüz gibi. Ben rakamları okuyarak sizlere başlayayım ve sonra sayıları oluşturalım. Bu hangi sayımız? Hangi rakamımız? 3 rakamı. Bakın 2 kare boyu uzunluğunda büyük harf olduğu için tek kareye de ç harfini sığdırıyorum 3.
Şimdi bak iki kare boşluk bırakarak yan tarafa mutlaka geçiyorum ki birbirine karışmasın. Sizler de defterinize evde bunların hepsini teker teker yazacaksınız. Teker teker yazarak defter kullanım kurallarını öğreneceksiniz. Bu nedir? 4. D harfini yazdım. Ö, R, T, E. 4. Alt tarafa geçerken mutlaka iki kare boşluk bırakıyorum. 1, 2 kare boşluk bıraktım. 5 rakamın okunuşunu yazalım. 5. 6 rakamın okunuşunu yazalım. 6. Bakın özenli, düzenli yazıyorum. 7 rakamın okunuşunu yazalım. 7. 8 rakamının okunuşunu yazalım. Bakın arada iki kare boşluk mutlaka bırakıyorum. Karışıklık olmasın diye buna uymamız gerekli. Alta geçerken de bir iki kare boşluk bırakıyorum. Gördüğünüz gibi 8 rakamını da yazdım. Şimdi 9 rakamını yazıyorum. Ve okunuşunu yazıyorum. İki kare boşluk bırakarak alt tarafa geçtim. Boy, büyük harflerimin ve rakamlarımın boyu 2 kare uzunluğunda ve 1 kare eninde arkadaşlar. Sıfırı da yazdıktan sonra sizlere birkaç tane de sayı oluşturacağım. 0. Yazarken özenli, düzenli dikkat ederek yazıyorum. Birbirine karışmamasına özen gösteriyorum. Şimdi ne yazalım? 10 yazalım. 10. 1 ve 0 rakamlarından oluşuyor. 10. 1 ve 0 rakamlarından oluşuyor. 10. Bir de 20 yazalım. Bu da bir rakamdır. 2 rakamlardan oluşan sayıdır. 2 ve 0'dan oluşur. 20. Gördüğümüz gibi matematik defteri ya da kareli defter kullanımı çok güzel ve keyiflidir. Ama önemli olan kurallara uymaktır arkadaşlar. Yeniden söylüyorum. 10 tane rakamımız var. Biz bu rakamlardan sayılar oluşturuyoruz. Ben şimdi 3 tane daha sayı oluşturacağım ve bu videomuzu burada bitireceğim. Mesela şimdi 2 kare boşluk bıraktım. 3 ve 5 rakamından oluşan 35 sayısı. Yazılışını hemen yazalım. 35. Bakın harflerimin her biri bir kareye sığacak şekilde özenli düzenli yazıyorum. 35 derken 30 ve 5 arasında arkadaşlar boşluk vardır. Bu yüzden 2 kare boşluk bıraktım.
42 sayısını yazalım. 4 ve 2 rakamlarından oluşuyor. 42. Bunlar örnektir arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda ise ritmik saymaları öğreneceğiz. 42 derken arkadaşlar arada boşluk bırakıyorum. 42, iki kare boşluk bırakmayı unutmuyorum. Evet değerli arkadaşlarım, mini mini birlerim. Bu videomuz da burada bitti. Bundan sonraki videomuzda ritmik saymaları öğreneceğiz. Kareli defter kullanımı çok önemli. Bu videoyu lütfen defterinize olduğu gibi özenli, düzenli ve güzel yazarak geçiriniz. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın ve hoşça kalın.